Aslında Kim? Kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz rap piyasasına hızlı giren ve kısa zamanda milyonlara ulaşan ati242. ati242 ya da gerçek ismiyle Atilla Serin, 6 Ocak 1997 tarihinde Almanya'nın Bavyera'sında bulunan Immenstadt şehrinde dünyaya geldi. Aslen Antalyalı olup mahlasındaki 242 sayısı ise Antalya'nın telefon alan kodundan geliyor. Kendisi ise bunun 242 olarak değil 242 olarak okunmasını istiyor. Henüz çocukken Almanya'da hip hop ile tanışan Ati, 2005 yılında Türkiye'ye kesin dönüş yaptıktan sonra kendi çapında rap denemelerine başladı. İlk kaydını lisede alan Ati, 2018 yılına kadar underground şekilde kayıt aldı. Öyle ki YouTube'un derinliklerinde Ati'nin eski kayıtlarına ulaşabiliyorsunuz. 2018 yılında çıkardığı Yolu Yok isimli parça ile Türkçe rap camiasına bomba gibi düştü ve çok hızlı bir ivmeyle yükseldi. ati242, Yolu Yok şarkısıyla yavaş yavaş dikkatleri üzerine toplamaya başlıyordu. Şarkıyı çıkardıktan bir süre sonra evde otururken Ati'ye Instagram'dan bir mesaj geldi. Gelen mesaj patrondandı. Mesajda "Yolu yok hot shit bro" yazıyordu. Gözlerine inanamayan Ati, patronun gerçek hesabı olup olmadığını birkaç kez kontrol ettikten sonra patrona çok uzun bir mesaj ile cevap verdi. Eskiden beri patron ve Şehinşah'ı idolü olarak gördüğü için bu mesaj Ati'yi inanılmaz mutlu etmişti. Patron Ati'ye PMC'ye dahil olmasını teklif ediyor. Ama ben sana şu dönemde reklam yapabilecek durumda değilim, istersen git diğer labelleri de incele, kendi kararını ver diyor. Yalnızca şarkı verebileceğini, düet yapabileceklerini söylüyor. Ati, patronla düet yapacağı için orada büyük bir heyecan yaşıyor ve PMC'ye dahil oluyor. Sonrasında patronla My Die şarkısını yapan ati242, PMC'de genel anlamda trap janrasında ve trap içeriğinde şarkılar üretti. Bu şarkıların birçoğu da eğlence üzerine ve depresif olmayan şarkılardı. Ati'yi eski şarkılarıyla seven dinleyicileri kendisini eleştiri yağmuruna tuttular. Ancak Ati bunu bilerek yaptığını, hayatının eğlenceli olduğu sıralarda eğlenceli parçalar yaptığını söyledi. Yıllar ilerlemeye başladıkça ati242 genel anlamda eğlenceli ve hype, ara ara ise depresif yönünü gösterdiği şarkılar ve EP'lerle karşımıza çıkmaya devam etti. Ancak her zaman Ati'nin depresif şarkılarına daha iyi yorumlar geliyor ve saygınlığını buradan sağlıyor gibiydi. Dinleyiciler onu Sansar Salvo'nun eski zamanlarına benzetiyor ve övüyordu. Tabii ki Türkçe rapte birçok sanatçının yaşadığı gibi övülen ve saygı duyulan şarkılarındansa negatif eleştiri alan şarkıları çok daha fazla dinleniyordu. 2021 yılında ilk albümü olan Dipsomania'yı yayınladı. 11 parçadan oluşan albüm, Newman, Masaka, Patron, Şehinşah, Sagopa Kajmer, Bedo ve Stabil'den oluşan inanılmaz bir konuk kadrosuna sahipti. Albüm dudak uçuklatacak seviyede dinlenmelere ulaşmadı ama Ati'nin bir sonraki sene başlayacak patlamasının işareti niteliğindeydi.
Takvimler 2022'nin Mayıs ayını gösterince Ati, 25. doğum günü sebebiyle hayatından kesitlere yer verdiği 25 isimli duygusal parçasını yayınladı. Gerçekten de insanların sevdiği ve sürekli olarak istediği Ati 242'yi dinledik. Parça, kesinlikle bir club ya da araba parçası olmamasına rağmen birçok kişinin duygularına tercüman oldu ve Ati'nin kariyerindeki en büyük hit haline geldi. Hala da o konumda. 25 isimli şarkısı Ati'nin PMC'den çıkan son işi oldu. 2022'nin Haziran ayında bir anda PMC'den ayrıldığını açıkladı ve iş olarak yollar ayrılsa da kardeşlik, kardeşlik, arkadaşlık her zaman baki, kalpler bir şeklinde bir açıklama yaptı. Bu sebeple insanlar bir kırgınlık olmadığını, yalnızca Ati'nin artık solo devam etmek istediğini düşündü. Ancak birkaç ay sonra patron, Fonetik'in bir programında Ati ile bazı kırgınlıklarının olduğunu söyledi ve bazı kafa karışıklıkları oluştu.
Anlamda tabii ki bu. Yani duygusal anlamda bizim tabii ki belli başlı kırgınlıklarımız vardır.
Öyle mi?
Ama o çıkıp da böyle ortalıkta konuşacak şeyler olmaz.
Anlatılacak şeyler değil.
O herkesin ailende de vardır yani. Çıkıp da Annenle babanla olan sorunlarını gidip de lise arkadaşlarına anlatmazsın değil mi?
Tabii mutlaka.
Yani hani
Uzun süre bu konu hakkında pek bir açıklama yapılmadı. Ancak 2023 yılının Ağustos ayında Ati'nin Purple Haze'e katılmasıyla biraz daha bilgi sahibi olduk. Ati artık bazı noktalarda kimyaların uyuşmadığını ve bir takım birikimler sebebiyle yollarını ayırdıklarını söyledi.
Öyle bir şey yaşadık yani. O yüzden PMC ile yani olmadı. Bir süre sonra ayrıma girdik yani. O yüzden çok medeni bir şekilde bitirdik. Ha evet, kırgınlıklar devam ediyor ama benim için sorun yok. Patron her zaman severim. İyi rapçidir.
Kırgın mı ayrıldın?
Yani kırgın ayrılmadım, ayrıldıktan sonra kırıldık. Şu an iletişimimiz yok mesela hiçbir şekilde <laughs> o günden beri. Yani sıkıntı yok. Ben kendisine geçmişime saygı duyuyorum. O da duyuyordur eminim. Ya benim için her zaman bana bir şeyler katmış bir insan. İyi bir rapçi. İyi bir insan yani. Ya bu kadar diyebilirim.
25 isimli parçayla büyük bir ivme yakalayan Ati, 2 ay sonra Natural Born Diga isimli 5 parçalık bir EP çıkardı. Bu EP'de yer alan Inzaghi isimli şarkıyı bir anda sosyal medyadaki tüm editlerde ve birçok arabada duymaya başladık. Beat'i, sözleri ve flow'larıyla insanları inanılmaz hype'layan bir şarkı haline geldi bir anda. Bu parça da büyük bir hit oldu ve Ati'nin ivmesini daha da yükseltti. Sonrasında Ati açtığı yeni sayfada şarkılar üretmeye devam etti. Çıkardığı birkaç tane daha hype şarkı sonrasında duygusal bir moda geçiş yaptı. Art arda depresif şarkıları yayınlayan Antalyalı rapçi, Purple Haze'e katıldığında da psikolojisinin hiç iyi durumda olmadığını ve anksiyete krizleri yaşadığını söyledi. Kendisi o sıralarda bir albüm hazırlığındaydı ancak takvimler 25 Kasım 2023'ü gösterdiğinde Ati, psikolojik açıdan kötü bir dönemden geçtiğini söyleyerek devam eden turnesini ertelediğini duyurdu. Ayrıca üzerinde çalıştığı albümü de devam ettiremediğini ekledi. Ati son olarak 11 Ekim 2024 tarihinde dinleyicileriyle buluşturduğu Manifesto albümüyle çıkış yaptı ve piyasadaki zirvesini korumaya devam ediyor. Bir sonraki videomuzda kimin konuk olmasını istersiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.